Sırrı usta, Sırrı usta, koş koş. Dinozor ovasına meteor yağıyor.
Gelemem Tunç. Çok işim var.
Daha önemli ne olabilir ki usta?
E, oraya sürekli meteor düşüyor zaten.
Haklısın. Dinozorlar da alıştı buna. Artık kaçmıyorlar.
Eh, bir gün başlarına bir iş gelecek ya. Neyse.
Sırrı, benim saksılar bitti mi?
Sırrı, fincanlarım ne oldu?
Ha? Ne işin var duydun mu Tunç? Evdekiler her gördüklerinden istiyorlar. Yetişemiyorum.
Baba, bana da gece lambası yapacaktın.
Of.
Tamam o zaman ben gittim usta.
Uyandın mı Sırrıcığım? Kahvaltı hazır.
Sabah sabah but mu? Bayılırım.
Kahvaltıdan sonra sana kahve de yaparım.
Ha, dur Sacide. İstediğin kahve takımını bitirdim. Getireyim de ondan içeriz. Hayır!
Ne oldu Sırrı?
Baba iyi misin?
Nasıl iyi olayım? Şunlara bakın.
Aa, saksılarım. Çiçek de ekmiş yavrum. Ama sen bunları hiç özenmemişsin. Yok, istemem ben bunu.
Ama gerçekten olmamış bu saksılar.
Ee, tırt.
Ah! Ya bunlar saksı değildi Sacide. Sana yaptığım kahve bardaklarıydı. Birisi gece atölyeme girip mahvetmiş.
Aman baba, kim girecek senin atölyene?
Ay, ay.
Kim girmiş olabilir atölyeme Tunç? Kim?
Bilmiyorum ki usta. Dikkatli olup takip etmek lazım.
Hmm. Haklısın Tunç. Bir kere yapan yine yapacaktır. Geldiğinde hazır olmalıyız. İçeri içeri.
Oy, oy.
Hadi Tunç. Hadi sen kayayı kaldır, ben tuzağı kurayım. Hah, şimdi atölyeme girsinler de görelim.
Sırrı usta, artık dayanamıyorum.
Aa, ben seni unuttum Tunç. Bırak bırak bırak.
Oh.
Dinle Tunç. Giren kişinin ayağı bu ipe takılınca kaya serbest kalıp yerdeki ağı kaldıracak. Ve yakalanmış olacak. <laughs>
Ben artık gideyim usta. Sabah gelirim.
E, git tabii. Zaten benim de çok işim var.
Oy, oy.
Bari ben de anacımın saksılarını yapayım. Hı? Aa!
Sırrı usta?
Sen git Tunç. Ben geliyorum. Atölyeye yine girmişler.
Ne o Tunç? Ne bu acele?
Sorma Lidyalı emmi. Sırrı ustanın atölyesine biri giriyor. Yakalayamadık.
Hmm, güvenlik açığı.
Ha? Lidyalı emmi? Sen ne ara geldin? Nasıl?
Krizleri fırsata çevirmek lazım Tunç'cuğum. Evet hanımlar, bu çene kapınıza takarsanız biri girer çıkarken haberiniz olur. Ani, bu özel zifli postu da yine girişe koyun. Evinize gizli girmeye çalışan yapışıp kalsın. <laughs>
Oo, bak bu güzelmiş.
Geçmiş olsun Sırrı Usta.
Neden? Ne oldu ki?
Tüm Zatonya seni konuşuyor. Atölyene biri girmiş. Ama merak etme. Benden aldıklarınızla çabucak yakalarsınız onu. <laughs>
Başta önemsemedim. Ama iki gece üst üste olunca tedirgin olduk.
Bunlar işe yarar bence. Hatta bak ne diyeceğim. İstersen Fikri de gelip bir baksın. Akıl akıldan üstündür.
Şey, bilmem ki, şimdi Sırrı varken...
Aşk olsun Sacide. Benim fikrim Sırrı Usta'dan daha mı yeteneksiz? Kafa kafaya verip yardımlaşsınlar işte.
Eh, iyi bari. Gelsin bir de o baksın.
Sacidem, neler oluyor? Aa, Fikriye de burada.
Sırrı, bu atölyeye giren kişi herkesin diline düşmüş. İnsanlar tedirgin. Fikriye de duyar duymaz moral olsun diye gelmiş, sağ olsun. Bak, Fikri Usta da yardım edecekmiş.
Hmm. Ama Sacidem.
Fikri Usta'ya teşekkür etmeyecek misin? <laughs>
Ee, önce kim giriyormuş atölyeye yakalayalım da e, sonra teşekkür ederim.
Hadi Fikriye, bırakalım da ustalar çalışsın.
Şimdi atölyeme gireni yakalarsak sen mi yakalamış olacaksın?
Evet, niye sordun?
Ee, bunlar Lidyalı emminin malzemeleri.
Ne var? Bilimsel gelişmelere sırtımızı mı dönelim?
Çanlar tamam usta.
Sabaha görüşürüz Sırrı.
Hmm. Ah.
Ah.
Bak kaç gündür uğraşıyorsun Fikri. Pes et artık. En iyisi atölyeyi kapatmak. Ya huzurumuz kalmadı.
Bunun tek bir açıklaması var Sırrı. Sen hepimize oyun oynuyorsun.
Daha neler? Neden böyle bir şey yapacakmışım ki?
İlgiyi üzerine toplamak için. Baksana, bütün Zatonya seni konuşuyor.
Ha? Benim icatlarım yeterince ilgi topluyor.
Ha, son günlerde gördük icatlarını.
Senin yaptığın icatları hiç göremiyoruz ama.
Eh, ben gidiyorum.
Ben de son kez atölyeme gidiyorum.
Ne? Hmm. Hmm. Yakaladım seni Sırrı. <laughs>
Ne oldu Fikri Usta?
Atölyeye gireni yakaladım.
Aslan kocam benim.
Sırrı.
Anne, babama ne olmuş böyle?
Uykusunda yürüyor.
Aa, benim küçük kuzum uyur gezer mi yani? Vah minnuşum vah.
Anneme saksı yapmalıyım. Sacideme fincan, Macideme lamba. Anneme fincan, Macideme saksı, Sacideme lamba. Anneme fincan. Demek o yüzden tuzaklara yakalanmadım. Ya ne tuzak var, nasıl yapıldı? Bilinç altında vardı çünkü.
Sana çok iş yükledik Sırrım. Yetiştirmek için uykunda bile çalışmışsın. Her şey birbirine girmiş tabii.
Neyse, sonunda Fikriciğim olayı çözdü.
Hmm, teşekkür ederim Fikri.
Ben dayanamıyorum. Ağlayacağım galiba. <laughs>
Aa!